her hafta yeni bir gafın altına imza atıyor. Bu haftanın gafı iki gün önceydi. Kendisi yine çıktığı bir kürsüde dedi ki, memleketi bunlara temsi, teslim edemeyiz. Aynen böyle dedi. Beş kere dinledim, acaba yanlış mı duydum diye. Arkadaş, çok şaşırtıcı. Bu devleti teslim aldığını sanıyor, biliyor musunuz? Sayın Erdoğan devleti teslim aldığını sanıyor. Öyle sanıyor ya, seçim kaybedince de teslim edeceğini zannediyor, öyle düşünüyor. Şu zihniyete bakar mısınız? Şu gaflete bakar mısınız? Bak Sayın Erdoğan, iktidar olmak milletin verdiği bir yetkidir. Ve bu yönüyle bir bayrak yarışıdır. O nedenle iktidar teslim edilmez, devredilir. Millet sandıkta kararını ortaya koyar ve o iktidar da o karara göre devredilir. Millet işareti verdiğinde bu iş biter. Hiçbir güç o yüce kararın üzerinde değildir. Yani sen ve küçük ortağın ve de minik ortağın, beğenseniz de beğenmeseniz de demokrasilerde esas olan milletin iradesi ve milletin kararıdır. Ama eğer millet iradesiyle probleminiz varsa, eğer aklınızdan başka bir şeyler geçiyorsa, benden sana tavsiye, çok uzaklara gitme. Yakın tarihimize bak. Millet iradesinin nasıl bir sel olduğunu, nasıl önünde hiçbir engelin tutunamadığını açıkça görürsün. Sayın Erdoğan, ez cümle günü geldiğinde Türkiye'yi kimin yöneteceğine sen değil, milletimiz karar verecek. Ve o karar verildiğinde sen de aynı senden öncekiler gibi yapılması gerekeni yapacak ve elinde çiçeklerle iktidarı devredip senden sonra gelene görevinde başarılar dileyeceksin. Rahmetli Ecevit'in sizlere yaptığı gibi. Bu iş bu kadar basit. Bunu böyle bil, aklını da başına al. Ben milletimin ayağına gidiyorum. Onların dertlerini, sorunlarını sana iletiyorum. Bu soruların muhatabı sensin. Anlat bakalım. Müteahhitlerin uçarken borç içinde yüzen insanımız ne yapsın? Danışmanların beş maaş, on bir maaş alırken bin yüz lirayla ev geçindiren emeklimiz ne yapsın? Sen havuzlu saraylarında sefa sürerken işsiz kahvesinde çaresiz bekleyen kardeşim ne yapsın?
Ya çıkacaksın, milletine olanı biteni anlatacaksın ya da tutmadığın sözlerin, uçuruma sürüklediğin ekonominin ve anlattığın masalların hesabını vereceksin. Ya anlatacaksın ya da tıpış tıpış gideceksin. Bu iş bu kadar basit. Değerli milletvekilleri, milletimiz bize muhalefet etme görevi verdi. Bizim muhalefet anlayışımız sorumlu bir muhalefet anlayışıdır. O yüzden yorulmadan milletimizi dinliyor, koltuklarımızı değil ayakkabılarımızı eskitiyoruz. Gördüğümüz, dinlediğimiz eksikleri, yanlışları bu kürsüden dile getirip iktidarı uyarıyoruz. Bunu yaparken de çözüm önerilerimizi tüm Türkiye ile paylaşıyoruz. Dünyada hiçbir demokraside iktidar muhalefete enflasyondan, döviz kurundan, yüksek faizden bahsetme demez. İşsizlikten, pahalılıktan, kuşa dönmüş maaşlardan bahsetme demez. üç bin altı yüz ek göstergeyi, E Y T'lilerin haklarını gündeme getirme demez. Yaptığımız israfı, saraydaki sefamızı yüzümüze vurma demez. Milleti soyup soğana çeviren garantili inşaatlara, zengin ettiğim müteahhitlere sus, sesini çıkarma demez, diyemez. Derse de onun adı demokrasi olmaz. İşte bütün bu gerçekleri yüzüne vurduğumuz için, yüzlerine vurduğumuz için muhalefet daha az konuşabilsin, ülkenin ve milletin gerçekleri daha az dillendirilebilsin diye AK Parti iktidarı meclis iç tüzüğünde değişiklik yaptı. İstiyorlar ki muhalefet konuşmasın. Formalite icabı birkaç dakika konuşsun, adet yerini bulsun, o kadar. Bir yandan arkadaşların bu acizliğine gülüyorum ama bir yandan da memleketi düşürdükleri duruma üzülüyorum. Akıllarınca sanıyorlar ki uyduruktan bir meclis işleyişiyle hem milletimizi hem de dünyayı demokratik bir ülke olduğumuza inandıracaklar. Değerli dava arkadaşlarım, hazır olun, geliyoruz. Nereden biliyorum biliyor musunuz? Nereden biliyorum biliyor musunuz? Sayın Erdoğan da ortağı da, saray şürekası da, iktidar medyası da bir şeyi çok merak ediyor. O merakla yatıp o merakla kalkıyorlar. Her yerde aynı soruyu soruyorlar. İYİ Parti'nin, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diyorlar. Buradan, buradan kendilerine açık ve net cevap vermek istiyorum. Rahat olun ağalar. Stres yapmayın, kendinizi de çok yıpratmayın, yaşlı başlı adamlarsınız. Yapmayın.
Siz hiç merak etmeyin. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Kesin bilgi yayalım. Toplantımızı şereflendirdiniz. Allah her birinizden razı olsun. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Bizler önce iktidarın on beş Temmuz felaketinden ders alacağını umduk. Maalesef bu umudumuz boşa çıktı. Kandırıldık. Milletimiz affetsin deyip ellerini yıkayıp çekildiler. Olanlardan hiçbir ders almadılar. Ders almadıkları gibi FETÖ'nün siyasi ayağını araştıralım diye verdiğimiz önergelere her defasında hayır dediler. Üstüne bir de utanmadan bize çamur atmaya kalktılar. Ama milletimizin yüksek feraseti sayesinde o çamur ellerinde kaldı. Hukukun üstünlüğünü, liyakati, demokrasinin gereklerini kavrayacaklar diye umduk. Tam aksine her geçen gün, her geçen sene Türkiye'yi demokrasiden, adaletten ve devlet aklından daha da uzaklaştırdılar. Üstüne bir de ucube bir sistem uydurup milli birlik ve beraberliğimizi koltuk siyasetinin zehirli diliyle kirlettiler. Aradan beş sene geçmiş. Yetki var, sorumluluk yok. Suç var ama üstüne alan yok. Beraber beraber yol yürünmüş, kurumlar paylaşılmış, zengin olunmuş, günahın tövbesi dışında siyasi bedeli yok. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Milletimiz bunu görmüyor mu zannediyorsunuz? Türk milleti gerçeği tüm çıplaklığıyla görüyor. Gördüğü için de ilk sandıkta sizi uğurlamaya hazırlanıyor. Siz istediğiniz kadar duymazdan gelin. İsteseniz de istemeseniz de o gerçek artık Türkiye'nin dört bir yanında konuşuluyor. Türkiye'nin dört bir yanında artık millet bizi çağırıyor.